Herkese merhabalar. Bilgi Veriyorum kanalında bu akşam yeni bir konuğumuz var. Sizlerle tanıştırmak istediğim, çok sevdiğim değerli bir dostum. Araştırmacı Ekrem Karaoğlan bugün beni kırmadı. Yayınıma, canlı yayınıma katılarak sizlerle onu tanıştırmam için bir fırsat oluşturdu. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Ekrem Bey merhaba.
Merhaba Yusuf Bey.
Bugün gündemdeki güncel konulardan bir tanesini konuşacağız. Hani Türkiye Avrupa'ya ve yurt dışındaki bazı gelişmiş uluslara yardımlarda bulundu.
Evet.
Bu konu hakkında herkes bir şeyler düşünüyor, bir şeyler söylüyor. Herkesin fikri var. Ama bu konuya nasıl bir bakış ile bakmak lazım? Siz bu konuları nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin Avrupa'ya yardım göndermesi meselesine nereden bakıyorsunuz? Bunları konuşmak istiyorum. İsterseniz şöyle başlayalım. İzleyicilerimiz de gelmeye başladılar. Canlı olarak şu anda Bilgi Veri Yorum kanalında konuşuyoruz. Evet, neler söylersiniz? Türkiye Avrupa'ya neden yardım gönderdi ve bunun sonuçları neler oldu, neler olacak?
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Şimdi Türkiye sadece Avrupa'ya değil, dünyanın yanlış hatırlamıyorsam 90'ın üzerinde ülkesine, Amerika dahil, yani Avustralya dahil, Rusya dahil, bütün ülkelerine neredeyse yardımlar gönderdi. Fakat bu yardımlar öylesine propaganda amaçlı, tesadüfi değildi. Çok bilinçli, gerçekten herkesi de takdir ve hayranlıkla baktıran bir yardım hareketiydi. Şimdi şöyle düşünmek lazım. Yani bu gerçek mi? Yani gerçekten Türkiye İngiltere'ye yardım edebilir mi? Fransa'ya, Almanya'ya, Amerika'ya yardım edebilir mi? Yani gerçek manada koronavirüsle ilgili bunlara bu şekilde yardım etmek mümkün değil. Çünkü nüfuslar inanılmaz. Kendi devletlerinin bile gücünün yetmediği çok ağır nüfus sayıları var. Yani bir Amerika'dan bahsederken 400 milyona yakın bir nüfustan bahsediyoruz. Bir Avrupa'dan bahsederken 300 milyon toplamında 300 milyon gibi bir nüfustan bahsediyoruz. Vesaire. Yani bunlara bu şekilde yardım etmek mümkün değil. Çünkü sayılar inanılmaz. Fakat Türkiye gerçekten çok hoş bir şey yaptı.
Koronavirüsle mücadele kapsamında yaptı yardımlarını. Bu da çok etkili oldu. Çünkü mesela Yusuf Bey, şimdi Türkiye'de hiç koronavirüs hastası kalmasa, tamamıyla sıfırlamış olsak yine rahat edebilir miyiz?
Tabii ki rahat edemeyiz. Yani sadece Türkiye ile ilgili bir konu değil, dünya çapında bir konu bu.
Tabii ki rahat edemeyiz çünkü yine dışarıdan gelebilecek bir tane hasta milyon kişiyi hasta edip binlerce kişiyi ölümüne neden olabilecek bir hastalıktan bahsediyoruz. Şimdi bu hastalığı madem aşısını veya ilacını şu anda bulamamışsak dünyada sıfırlamamız gerekir. Yani dünyada sıfırlarsak yine rahat edebiliriz. Sadece Türkiye bize yetmez. Aşısı veya ilacı bulunmamış olsa dahi dünyada sıfırlamak gerekir. Dünya çapında bir savaş vermek gerekir. Şimdi her savaşın bir ordusu var. Şu anda biliyoruz ki bu koronavirüsle savaşan ordu hangisi dünyada? Sağlık ordusu. İşte Türkiye bu noktada bütün dünyaya göndermiş olduğu yardımların hepsini bu sağlık ordusuna adeta bir cephane, bir mühimmat şeklinde gönderdi. Yani onlara koruyucu eldivenler, koruyucu maskeler, koruyucu giysiler, dezenfektanlar, siperlikler vesaire. Yani bu ordunun ihtiyaç duyduğu malzemeleri gönderdi. İşte o yüzden hayranlıkla dünya izledi bunu. Çünkü gerçekten çok gelişmiş ülkeler dahi olsa kapitalizm bir taraftan bu ülkeleri ele geçirdiği için şimdi ister istemez bütün sektörleri özelleşmiş. Hastane sektörü dahil. Onlar da devletin istediği halde bize gelirse tedavi edelim ama bizim elimizde yeteri kadar bunlardan yok vesaire diye devleti zor durumda bırakıyorlar. Yani para versen dahi vermiyor. Başka ülkeden alacak olsan dahi bu malzemeleri alamıyorsun Yusuf Bey. Yani şu anda bile biz herhangi birinden istesek alamayız bunu. Ama Türkiye gerçekten 1 milyon tane sağlık ordusuyla, ordu mensubuyla 1 milyon kişisi var. Bunlara her zaman için devlet bünyesinde yani yetiştirilmesi gereken maskeler, eldivenler vesaireler her zaman hazırlıklı olduğumuz için, henüz hala sosyal devlet olduğumuz için bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı.
Devlet bunları hem kendisi üretebiliyor hem tedarik zinciri var. Yabancılar gibi özel hastanelerin eline düşmüyor yani.
O yüzden biz bunlara yardım gönderebiliyoruz. Çünkü bu çok acil gerektiği için o ülkeler de başkasından dahi bulamıyor. Mesela Amerika bazı maskelerin Avrupa'ya gönderilirken fark etmiş, el koymuştu. Çünkü kendisi o firmalarından istese dahi o firmaları yok diyebiliyor. Çünkü özel şirket ister satar ister satmaz vesaire. Ancak bu gümrüklerde el koymak suretiyle Amerika bunları ele geçirebilmişti. Şimdi Türkiye gerçekten uçaklar dolusu. Yani gerçekten fazla fazla. Bazı ülkelere yetmediği için birkaç uçak, o da dev kargo uçaklarıyla. Fakat çok gerçek noktaya, yani öylesine gerçek nokta ki, şimdi sen propaganda yapsan, kendi reklamını yapıyor vesaire diye senin propagandanı yapmazlar, seni önemsemezler. Yaptığın da boşa gider. Yani bunu halka veriyor olsak, halkta propaganda çok kolay olduğu için, halkı yönlendirmek, algı operasyonları çok kolay olduğu için ve halkın buna direnci bütün dünyada çok düşük olduğu için halka yaptığım propagandada, yardımlar da, reklamlar da boşa gider.
Evet.
Çünkü mesela küçük bir örnek vereyim. Geçenlerde Sudan'a Türkiye yardım ediyordu. Bu Osmanlı'nın hacca giderken Sevakin Adası'ndan Arabistan'a geçtiği bir yer var. Orada belli düzenlemeler yaparak ayrıyeten Sudan'a da yardım ediyordu.
Evet.
Fakat Sudan'da bir propaganda yapıldı Türkiye'nin aleyhine. Bu şu andaki Sudan'ın Cumhurbaşkanı, o zaman için konuşuyorum, Türkiye'ye Sudan'ı satıyor, yoksa Türkiye bize niye yardım etsin diye halk bunu hemen kabul etti. Hemen oradaki gösteriler vesaireler, Sudan'da darbe oldu. Şu anda o Cumhurbaşkanı öldü mü yaşıyor mu bilmiyorum. Yani halka yaptığın şeyler bu bakımdan çok basit, çok boşa giden bir şeydir. Fakat Türkiye öyle bir şey yaptı ki bunu sağlık ordusuna gönderdi. Ve şu anda hayranlıklarını, minnettarlıklarını gerçekten açıkça dile getirerek Türkiye'nin lehinde bir propagandasını, reklamını ne derseniz onu yapıyor. Ülkeler yapıyor ve bu gönderdiğimiz yardımlar o kadar etkili ki oranın bütün gönderdiğimiz yardımlarda oranın Sağlık Bakanı Uçakları karşıladı. Teşekkürlerini, minnettarlıklarını ilettiler ve gönderdiğimiz ordu, sağlık ordusunun öyle kalifiye elemanlar ki yani en düşüğü hemşireden başlıyor. Uzman, doktor, doçent, profesör hep birinci sınıf kalifiye kişilere gidiyor. Yani bu ziyan olabilir.
Bu noktada bir sorum olacak. Bir sorum.
Buyur,
Özür dilerim, araya giriyorum. Bir sorum olacak.
buyur.
Şimdi yani bu koskoca gelişmiş uluslarda Türkiye'nin gönderdiği maskeydi, işte solunum cihazıydı. Bunları yapacak bir güç, kudret yok mu da biz bunları gönderdik? Yani onun için ne diyeceksiniz?
Şimdi bu ülkelerde tabii ki teknolojik olarak belli bir birikim var. Fakat özelleştirme aşırı şekilde hakim. O yüzden çok acil bir şey gerektiğinde onun ihaleleri vesaireleri, mesela Amerika 500 bin tane o solunum cihazından istiyor. O General Motor'dan. Fakat yapamayız. Yeterli malzememiz yok. İhaleye şu kadar olur. Bedeli şu kadar olur. Böyle bir uğraştırıcı şeyleri var. Şu anda yani çok acil olmasa zaten öyle bir Türkiye'ye minnettar olmazlar. Bir, ikincisi de Türkiye olarak biz onlara göndermemize gerek kalmaz. Herkes kendi mücadelesini versin diyebiliriz. Fakat biz bu mücadelenin dünya çapında yapılması gerektiğini biliyoruz. Ve bunu bu şekilde devlet aklıyla anlıyoruz ki bütün dünya çapında o mücadeleye hemen derhal o sırada gerek olduğu anda biz hemen uçaklarımızı gönderiyoruz. Hemen yardımlarımızı, gerekli malzemelerimizi o orduya ulaştırıyoruz. Şimdi bu şeylerde lojistik destek bu savaş durumlarında çok gereklidir. Bu koronavirüsle savaşta anında olması, o sırada olması çok önemli. Çünkü dünyada o gelişmiş ülkeler dahil şu anda binlerce sağlık çalışanı bu hastalığa uğraştıkları hastalığa, virüsüne yakalandılar ve birçoğu da vefat etti. Yani bu o sırada olması gereken bir şey olduğu için o gelişmiş ülkeler de olsa bekleyecek zaman yok. Yani bekleseler tabii ki solunum cihazı, maske vesaire yaparlar ama onların bir sağlık ordusu olmadığı için, hep özelleştiği için Türkiye gibi şu anda sağlık ordusu aktif şehir hastaneleri olan sağlığa bütün mesela 18 yaşına kadar çocuklar sigortalı, emekliler sigortalı, insanlar sağlık sigortasından yeşil kart vesaire adı altında bütün insanların faydalandığı aktif bir sağlık sistemimiz olduğu için biz de şu anda neredeyse bütün dünyaya yetebilecek kadar malzememiz zaten hali hazırda var.
Hı hı.
Çünkü bize sürekli gerek oluyor ve biz bunları aktif şekilde kullanıyoruz. Şimdi Avrupa'da veya Amerika'da bir ambulans çağırdığında 2000 dolar, Hep bunları gazetelerden okuyoruz. Eğer tedavi görecek olursan 20 bin dolar. Yani bizim buraya göre konuşacak olursak sen orada bir acı bademe gidiyorsun koronavirüsle tedavi için. Şimdi bizim burada ücretsiz yapılıyor. Ücretsiz yapılabilmesinin nedeni devletin bu konuda ya ücretsiz yapalım masrafını biz karşılayalım şeklinde değil de yapabilecek durumunun olması. Şu anda hali hazırda aktif bütün hastanelerimizde yeşil kart adı altında milyonlarca yeşil kartımız var. 18 yaşına kadar çocukların hepsi sigortalı adı altında milyonlarca çocuk şu anda hasta olarak hizmet alabiliyor. İşte bizim bu sağlık sistemimiz şu anda 80 milyonluk aktif olunca biz gerçekten kargo uçaklarıyla bu malzemelerden göndersek bizi hiç etkilemedi. Ve gönderdiğimiz kişiler orada inanılmaz şekilde Türkiye'nin reklamını yapıyor. Bu adamlar doçent, bu adamlar profesör, bu adamlar uzman. Yani bu adamlar oranın sağlık bakanı vesaire. Yani gönderdiğimizin ne olduğunu da çok iyi biliyorlar. Faydasını da çok iyi görüyorlar. Çünkü hastalığa yakalanmamak falan çok önemli şeyler. Bir de bu dediğimiz Türkiye'nin gönderdiği ekipmanları kullanan insanlar oranın da kalifiye elemanları. Çünkü bu tür bu virüs askeri amaçla çalışılan, askeri amaçla yapılan bir virüs olduğu için bunu bir orduya attığında ilk önce komutanları öldürmek üzere tasarlanmış bir virüs. Yani virüsün daha yayıldığını anlamadan komutanların ölmesi gibi bir durum söz konusu. İşte oradaki, bak bizde kaç tane profesörümüz vefat etti bu virüsten dolayı. O da bildiklerimiz, daha bilemediklerimiz dolaylı yönden varsa onu da bilemiyoruz. Profesör olduğu için adı geçiyor ama şu anda doçentlerimiz, uzmanlarımız nelere, yani ne kadar kaliteli insanlarımız vefat etti bilmiyoruz. Onlarda da şu anda gönderdiğimiz malzemeleri kullanan insanlar da doçenttir, profesördür, çok kalifiye, kalite elemanlar. Onlar gönderdiğimizin ne olduğunu da anlıyorlar. Faydasını da çok iyi görüyorlar. Çünkü o hastalığın bulaşması belli bir yaş üzerinde Yusuf Bey ölüm demek. Bunu çok iyi biliyorlar.
Ekrem Bey,
Yani.
İzleyicilerimiz de katılıyorlar, sorularıyla katılıyorlar. Beyza Güner'in bir sorusu var. Merhabalar, iyi yayınlar demiş. Hocam vatandaş maske alamadı. Ben de dahil. İlk başta ücretsiz yaptılar, sonra ücretli yaptılar. Halka ilk dağıttılar. Sonra yurt dışına verilmesi lazım değil mi Ekrem Bey diye soruyor size. Yani bizim vatandaşımız dururken, bizim ihtiyacımız varken dışarıya verilmesi nasıl oluyor diye size soruyor bu konuyu. Ne dersiniz?
Zaten şu anda Türkiye'de tabii bu böyle bir büyük bir olay da Yusuf Bey, yani o Soran arkadaşımız Beyza mıydı?
Evet, Beyza Hanım.
Heh. Şimdi Beyza'nın sorusuna şöyle bir cevap verebiliriz. Yani gerçekten çok büyük olaylarda tabii ki herkesi memnun etmek hiçbir şekilde hiçbir ülkenin tam olarak sağlayabileceği bir durum değil. Tabii ki bizim Türkiye'mizin de şu anda Sağlık Bakanı çok takdir edilmesine rağmen şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nı o kadar propagandasını yapmayıp da ama Sağlık Bakanı'nı gerçekten hayranlıkla izleyen profesörlerden, doçentlerden duyuyoruz. Yani süreci çok iyi yönettiği vesaire. Şimdi bu tür durumlar olduğu halde insanları tam olarak memnun etmek bu tür büyük durumlarda, böyle bir salgında, milyonlarla ifade edilen durumlarda memnun etmek tam mümkün değil. Türkiye'de 39 milyon o ilk dağıtımda, şu anda hala eczanelerden gidip alanlar hariç ilk dağıtımda 39 milyon maske dağıtıldı. Bu gazetelerden gördüğümüz kadarıyla. Fakat herkese bir yetişmedi. Mesela postanede tanıdıklarım vardı. Oradan evlere gönderilen malzemeleri götüremiyoruz, yetişemiyoruz. Bütün evlere maske gitmesi gerekiyor vesaire. Yani talepte bulunanlara zor yetişiyoruz gibi. Bu tür ben onlardan şahsen duydum. Yani devlet verse bile elemanları, devletin memurları bunu götürüp yetiştiremiyorlar. Bir. İkincisi, devlet zaten gerekirse maskeyi alın, başka yerden almanız yasak, biz maskeyi göndereceğiz. O yüzden evden çıkmayın bizden maske almadan, maske ihtiyacınız olduğunda da bize bildirin diyor ama aslında evden çıkmanı da istemiyor. Yani o yüzden bir an önce sana maske getirip her gün sana maske getirip evden çıkmanı da istemiyor. Yani hem başka tarafta sattırmıyor maskeyi hem de kendinin getirmesini beklemeni istiyor. Aslında evden çıkmanı da istemiyor. Çünkü bu tür büyük sağlık sorunlarının olduğu durumlarda Aslında vatandaşın kendini bizzat evde kala teşvik etmesini, yani bunu devlet yoluyla da, valilikler yoluyla da, bu anonslar yoluyla da mümkün olduğu kadar evde kalı devlet dolaylı olarak zorluyor. Yani tam sokağa çıkma yasaklarının yanı sıra ekstradan zorluyor.
Evet.
Yani bizim şu anda bize gönderdikleri cerrahi maske dedikleri 3 kat maske Avrupa'ya gönderdikleri maske değil zaten. Avrupa'ya, Amerika'ya, dünyanın diğer yerlerine, sağlık çalışanlarına giden maske belli bir şeylerden geçmiş bir üst kalite. Gerekirse onlara kıyafet vesaire. Yani onlarınki biraz daha üst perde. Çünkü sürekli takıyorlar vesaire. Bize gönderdiklerinden değil. Zaten onları bize dağıtsalar bile biz onları belli bir süre kullanamayız. Çünkü 45 dakikadan fazla takarsan ciğerlere zarar veren vesaire böyle maskeler. O yüzden bizim şu anda halkımızın maske alamaması bir, memurların yetiştirememesi. İkincisi eczanelerin bunu bulundurmak istememesi. Mesela eczanelere şu anda gidip kimliğini söylediğinde her şeyin belli prosedürü var ya, bunun da bir prosedürü var. Kimliğini söylediğinde yazıyorlar oraya kimliğini. Haftada birkaç defa, iki defa mı, üç defa mı bir hakkım var. Beşer tane veriyorlar vesaire. Yani eczaneler de ücretsiz olduğu için bunu pek dağıtmak istemiyor. Posta memurları yetiştiremiyor. Devlet de evde kalmanı istiyor filan. Tabii ki yani can sıkıcı, sinirleri gerici. Hani bize zaten yetmiyor, niye başkasına veriyorsun gibi böyle bir eleştiri tabii ki çok normal. Fakat bu savaşı, yani o Türkiye'nin göndermiş olduğu o Avrupa'ya, Amerika'ya, dünyaya, Rusya'ya, Avustralya'ya yardımlar bir savaş kapsamındaydı. Bizim iç piyasada da bu bizim halka dağıttığımız şey de sağlık açısından halk hasta olanlar birbirine bulaştırmasın.
diye farklı bir şey. Yani ikisinin kulvarı biraz farklı. Öbürü bir savaş gibi, cephane gibi. Burada da fazla yayılmasın ki sağlık sektörümüz çökmesin. Çünkü bunun yayılmasını tam engellemek istemiyoruz. %100 engellemek istemiyoruz bütün dünya ülkeleri. Çünkü ne kadar engellemek istesen de yine yayılıyor. Çok bulaşıcı bir şey. Bir de hayat devam etmek zorunda. Bütün hayatı kilitleyemiyorsun. Bir taraftan yayılacak ama sağlık sektörün çökmeden yayılması lazım. Yani mesela hasta sayısı acil solunum cihazına ihtiyacı olan ağır vakaların sayısı belli bir sayıyı arttıktan geçtikten sonra dünyanın hiçbir ülkesi buna baş gelemiyor. Artık normal tedavi olsa çok çabuk iyileşecek hastalara bile tedavi edebilecek ne yatak kapasitesi, ne hastane, ne doktor, ne hemşire bulunamadığı için, ne yoğun bakım ünitesi bulunamadığı için on binlerle, 20 binlerle ifade edilen bir yoğun bakım gerektiğinde hemen sistem çöküyor. Sağlık sistemin çöktüğünde de normal tedavi olabilecek insanlar dahi bir taraftan ölmeye başlıyorlar. O yüzden ölüm çok şiddetli artmaya başlıyor ama kontrollü gider. İnsanlar hasta olur ama senin yatak kapasitenin, doktorunu vesaireni aşmadıktan sonra ufak ufak arkası gelse de bir taraftan iyileşip bir taraftan sen onlara tekrardan tedavi uygulayabiliyorsun. Şu anda devletlerin amacı da bu. Elhamdülillah Türkiye'miz bunu şu anda Sağlık Bakanlığı'nın çok büyük başarısı yani. Gerçekten Cenab-ı Allah bize önceden vermiş onu yani bir işi bilen kişi. Türkiye'miz bunu başardı ama şu anda birçok ülke sağlık sistemi çökmeden
Evet, Ekrem Bey'in bağlantısı koptu. Ben Ekrem Bey tekrar bağlanana kadar bu arada bir toparlayayım şöyle bir. Neyi konuşuyoruz? Türkiye Avrupa'ya ve Amerika'ya, yani gelişmiş uluslara yardımlarda bulunuyor. Dolayısıyla bu yardımların Türkiye tarafından yapılması biraz sıra dışı, biraz kimsenin aslında beklemediği bir durum. Bu durum karşısında nasıl bir anlayışla bakmak lazım, nasıl yaklaşmak lazım? Bu meseleyi ele alıyoruz. Evet, Ekrem Bey tekrar yayınımıza katıldı.